Herkese merhaba. Bugün biz LABUBU çizeceğiz. Şimdi Labubu'ya başlıyoruz. İlk önce gözlerinden başlayacağız. Sonra vücudunu, kafasını falan yapacağız. Şimdi ilk önce gözünü çizelim. Şöyle çiziyoruz. Diğer gözünü de. Gözünün içini de çiziyoruz. Tamam. Şimdi diğer gözünün içini çiziyoruz. Tamam. Hazır. Böyle. Şimdi burnunu çizeceğiz ve ağzını çizeceğiz. Şimdi e, burnuna başlıyoruz. Böyle burnunu çizdik. Tamam. Şimdi ağzını çiziyoruz. Böyle. Şöyle çiziyorum. Tamam. Şimdi de dişlerini çiziyoruz. Dişlerini de çizdik. Şimdi e, kafasını çizeceğiz. Şöyle. Kafasını çizdik. Şimdi de kulaklarını çizeceğiz. Burada bir kulak olacak, bir de burada. Şimdi başlıyoruz kulaklarını. Birinci kulağını çizelim. Şöyle. Birinci kulağını çizdik. Şimdi ikinci kulağını çizeceğiz. Böyle çiziyoruz. Böyle. Tamam. İkinci kulağını da çizdik. Şimdi e, ellerini ve kollarını çizeceğiz. Böyle kolunu çiziyoruz. Elini. Şimdi diğer koluna geçiyoruz. Bir de elini de unutmayalım. Şöyle eli. Tamam. Şimdi de ayaklarına geçiyoruz. Bir de ayak parmaklarına. Başlıyoruz ayağa. Şöyle ayakları çiziyoruz. Şimdi ayak parmaklarını çizelim. Şöyle çiziyoruz. Sonra ayak parmaklarını da çizdik. Ee, şimdi de üstünden siyah kalemle geçeceğiz. Güzel olması için. Şimdi gözden başlıyoruz. Başlıyoruz şöyle. Birinci gözünü yaptık. Şimdi ikinci gözünü yapalım.
İkinci gözünü de yaptık. Şimdi burnunu ve ağzını yapalım. Dişlerini unutmayalım. Şimdi kafası. Şöyle geçiyoruz. Güzelce. Şöyle. Böyle çiziyoruz. Böyle şimdi kafasındaki ve kulaklarını da. Kulaklarını unutmaması gerekiyor. Şöyle. Şimdi kulaklarını çiziyoruz. Böyle çiziyoruz. Diğer kulağını. Şimdi kulakların içini de çizelim. Şöyle daha güzel oluyor. Şimdi kollarını çiziyoruz. Bir de ellerini unutmayalım. Elini. Şimdi diğer kolunu ve elini çizelim. Elini. Şimdi ayaklarını, yani bacaklarını ve ayak parmaklarını çizelim. Böyle siyah kalemle daha güzel görünür. Şimdi ayak parmaklarını çiziyoruz. Üç. Üç parmakları olacak. Şöyle. Labubumuz hazır. Şimdi herkese görüşürüz.